Valorant'a yeni bir set geldi. O da Yağmacı 2 seti. Yani Phantom'a falan geldi. Şimdi onu alacağız. Burada bakın. Şuradan alalım. Setin fiyatı yaklaşık 600 lira, 650 lira arasında bir şey. Şimdi hepsini topluca alıyoruz. Oğlum bunun yerine bak 600 liraya bunun yerine 20 tane latte içebiliriz beyler. Ne diyorsunuz? Hala geç değil. Basıyorum. Bu kadar şımardığımızda paramızla hava attığımıza göre artık basabiliriz. Let's go. Bende editör kafası var. Bak skin'i açarken öyle saçma bir bakış attım ki Arda oraya böyle el hareketi koysun diye. Evet, seti aldık beyler. Bakın neyimiz var? Bir tane Uğur'umuz var. Uğur'u beğendim. Bu bir. Oy bunu gerçekten beğendim. Bu şeye benziyor. Neydi o? Mortal Kombat'taki neydi? Sub-Zero. Sub-Zero'ya benziyor. Şimdi sırayla kullanalım. Kaplamayı kullan. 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 Tamam, hepsini kullandık. Hemen şuraya gelip bıçağın görsel efektini bir açalım. Şu an görsel efekti açıldı ama radyanitimiz olmadığı için renk açamıyoruz. Fakiriz. Aa. Ana masamda bir tane çekirdek buldum, bir dakika.
Ne demek
Paramparça ettim beyler. Oo, gelin gelin karambiti göstereyim. Beyler yaklaş yaklaş yaklaş. Bak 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 bak. Geliyor mu arkasındaki duman? Bak şimdi hareket edeyim daha çok gelsin. Geliyor mu?
Yok gelmiyor.
İşte biz o gün.
Nasıl ya? Oo, ne anladım. Paramı geri ver lan. Bir şey diyeceğim. Aynı anda hayıra bassanız. 1 2 3. Tamam. <laughs> Oo. Beyler Vandal Ghost'um var şu an. Oğlum bu skin. Bir dakika, bu skin'i övmem lazım. Bir dakika. Oğlum bu skin çok iyi az önce. Bir de Ghost'a bakıyoruz beyler. Bakın bu da yeni Ghost. Oğlum bu çocuklar niye sürekli geliyor? Ben bunları tanımıyorum. Premiz değil bunlar. Bu yeni Ghost. Eğer beğendiyseniz yukarı aşağı yapın. Beğenmediyseniz sağa sola. Bakayım. Oo, bu daha zengin skin'i. Bunu alıyorum. Enayi skin'i. Aa, konuşuyor lan. Şimdi mesela diyeceksiniz ki aa bu el mesela silah alamayacaksın diyorsunuz ama size bir hemen bir sihir yapacağım. İzle. Şu an mesela param var mı? Yok. Alamam değil mi?
Alamaz.
Eren nereye bak? Hazır mıyız abi? Al.
Artık ölü sayılır.
Yok artık.
<laughs>
En son.
Evet.
Biri
Şimdi size bıçağı takdim ediyorum. Beyler bıçak bu. Karambit. Ucuna dikkat edin girmesin. Mesela abi mesela saplayalım diyelim. Şöyle saplanıyor. Mesela. Bakın Phantom bu. Bayağı yanarlı dönerli bir şey bu. Dene bir abi. Buyur abi. Dene biraz abi. Buyur. Buyur abi.
Geliyor. Uf.
Dikkat et. Dikkat abi, dikkat et.
Uf.
Dur abi dur. Yanlış kişilerin eline geçince tehditkar bir silah haline dönüşüyor abi bu. Dur. Buyur abi. Buyur sen de bak biraz abi.
Abi kafaya gidiyor abi. Kafaya gidiyor abi.
İstasyon yapmayalım abi, gönderelim gönderelim. Yeni setle bir de ace attım. Hemen onu da size bir göstereyim. Ondan sonra videoya başlayacağız. Daha başlamadık. Bunların hepsi bonus yani ekstra.
Siniz.
Evet.
ıskalama.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi nişan.
Anlıyorum.
Artık ölü sayılır.
Bitirildi.
Tamam. Anlıyorum.
Etti 3.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Bu da 4.
<laughs> Easy. Evet, şimdi beyler bu oyunda sizinle biraz zengincilik oynayacağız ve skin'i test edeceğiz. Bıçak güzel. Karambit'i sevdim. Bence setin en tatlı şeyi bıçak hatta. Esintisi falan var, tatlı bir hissiyat veriyor. Genel olarak set güzel ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bana da 600 lira verseniz ben de güzel olurdum yani. Bence hala gereksiz pahalı. Ya bu karambiti ben size Eminönü'nden yüze çözerim. O gerçeğini yani. Şimdi bu haritayı çok sevdiğimi söyleyemem ama Breeze'den iyidir. O yüzden buraya pusuyorsunuz. Aha geldi. Gitti. La karşıda chamber yok. Nasıl ya? Herkes chamber oynuyordu. İlk defa chamber görmedim. Şu an şaşırdım. Lan ne oluyor? Aa, o dev gibi harita, 3 kişi ne yapıyorsunuz orada? İşte bendeki şansı da gördünüz. Bu kadar basit. İlk round böyle böyle oluyor bende hep. Yani dev gibi harita. 3 kişiydiler orada. İkisi önümde, biri de arkadan öldürdü beni yani. Neyse devam ediyorum. Ghost'umuz bu şekilde bak. Böyle. Bence tatlı. Radianite'im olmadığı için, biraz fakir olduğum için animasyon açamadım arkadaşlar. Renk de yok maalesef. Üzgünüm. Umarım dislike atmazsınız. Burada yok. Burada hiç yok. Ha, ben birini bıçaklayacağım. Bu bıçakla siftah atmak istiyorum. Bak siftah yapmak istiyorum. Ne olur ne olur. Ya az önce 3 kişi dolaşmayı biliyorsunuz. Ha geliyor. Vallahi geliyor lan. Dur yo. Arda yoksa geliyor mu? Aha.
Spike B'de düştü.
Beni gördü. Bu zınk öldü. Bu zınk öldü. Bu zınk öldü. Evet beyler, devam ediyoruz. Phantom. Bak Phantom'u sevdim. Benim bu yağmacıda en sevdiğim olay her yerden bir şey çıkması, diken çıkması. Çok dikenli setler. Full dikenli abi, her yeri diken yani. Ve bu hoşuma gidiyor benim açıkçası. Son 10 radyanitimi de bunun animasyonuna harcadım. Bak mesela reload atıyorum. Bak. Yanır yani, bu yanır kesinlikle. Bu el bir A'dan oynayacağım. Saklan, bunu yeme. Yedin onu. Yedin. Bak. Bak. Benimle aşık atıyor ama bu çocuk. Böyle olmaz. Sola şuraya attım flash'ı. Bu da öldü. Devam. Hocam devam edebilirim. 9 mermim var. Bununla 2 kişi keserim ben. Garanti keserim ya. Şimdi şuraya atıyorsun ki yakında duramazsın diye bunu yaptım. Tamam. Beni bekliyor. Kahpe çıkmayacağım ki. Bıçak atacağım ona. Arda ilk bıçağımız
Bir düşman kaldı.
Vallahi siftahımı yaptım. Bak şu bıçakla. Böyle spreyimi de atayım da yamuk çıktı. Fuck. Ben bıçakla oynamayı seviyorum. Eğer beni ilk defa izliyorsanız ben Abdullah Çağın. Bu kanalda genelde hayvanlar hakkında belgesellerimi, turistik mekanlara gittiğim yerleri. Mesela geçen gün Brezilya'daydım. Arda o sahneleri bir gösterebilir misin? Daha geçen Brezilya'daydım. Şaka bir yana bıçak sokmayı seviyorum. O yüzden bu ilk oldu bu çarda, bu sette. Şimdi şuraya bir flash attım. Bu öldü. Bu çocuk kudurdu. Buradan sessizce geldin.
Aha. Beni bilmiyor. Beni bilmiyor. <laughs> Kesin bu da korkmuştur arkadaşlar. Oo, enayi silah. Şunu al. Devam et. Nerede olduğunu biliyorum ama tamam, bu soldadır. Bu burada değil mi? Ya burada ya da şurada.
Tertemiz.
Tamam. Zeki seni. Bak yakın olduğunu biliyorum. Bak Arda, Arda. Bak ağlama modunu bir açabilir miyiz? Kısa sürecek ama bak. Adamın yakın olduğunu biliyorum. Genelde sona kalan insanlar böyle sizin yakınınızda kalıyorlar. Çok uzakta kalmıyorlar. Eğer siz fight alanının çevresindeyseniz anlayın ki ya lurk geliyordur ya da bir köşede bekliyordur. Yani çok uzaktan gelmiyordur. Hadi videoya baş. Ben videoya başladım. Yok başladım. Merhabalar efendim, ben Rasherino. Bugün enayi gibi bir oyuna 600 liraya yatırıp birkaç tane skin alıp mutlu olduk. Bakalım nasıl olacak, hepinize iyi seyirler. Şimdi arkadaşlar dünyanın en düzenli video atan YouTuber olarak bir dakika bekle. Bir dakika.
B'de düşman var.
Oğlum bombayı bana atmayın. Bir daha bu bombayı bana atmayacaksınız. Bu bir. Tamam mı? Sizi döverim ha. Aa! Sıkıyor. Can can can. Cana ihtiyacım var. O ölür. Nasıl ölmedi lan? Kesin hasar yemiştir o, ben size söyleyeyim. Aa bak bizimki A'da öldü mesela. Bak bunu atlıyor bizimkiler. A'da. Aa malım mesela. Bak size bir konuda muzdaribim, ondan bahsetmek istiyorum. Bugün yaşadığım için ne biliyor musunuz? Ben böyle toplu taşımalardayken telefonumu hareket ettirmekte zorlanıyorum arkadaşlar. Şöyle ki genelde ben mesela metroda, otobüste şöyle tutuyorum telefonu. Yani kalktım ya, şöyle tutuyorum.
Dolduruyorum.
Şöyle. Ya şu aşağıda tabii böyle direkt böyle tutmuyorum. Böyle birini çekmiyorum da. Böyle bu hizada elimde. O yüzden insanlar onları çektiğimi zannedebiliyorlar. Ya da ben onların hani onları çekiyormuşum gibi düşünmesinler diye korkuyorum. Bazen böyle çektiğimi çektiğimi diyorum ya. Ya çekiyormuşum gibi bir de cümleyi kuramıyorum ki. Anladınız ama siz yani. Size de oluyordur büyük ihtimalle. Buraya yine oğlum siz akıllanmıyor musunuz? Ben her el buradan atıp sizi öldürmek zorunda mıyım ya? Aa, dur bekleyin, devam edeceğim. Anlatamadım. 2 gram Türkçem var, onunla da... Bu nereye kaçıyor ya? 2 gram Türkçem var, onu da beceremedim. Bir dakika dur. Saymıyorum bunu ya, tekrar anlatacağım. Ama bir dakika, bizim Reyna bir şeyler deniyor. Reyna? Şimdi nerede o biliyor musunuz? Aa, bir dakika. Aa, saklan. Tamam, buradan görmez beni. Bunu da bıçaklayacağım. Hadi ikincisi de gelsin. Arda gelsin mi be? Arda gelsin mi be? Ah!
Çalsın davul çalsın.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Geri zekalı. Seni bıçaklasam daha iyi olacaktı. Şu an şöyle tabancanı da alayım da senin enayi. Ya da yok, şunu devam etmek lazım.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
<laughs> Az önceki söylediğim şey şuydu. Elimde öyle bir tutuyorum ki lan onları çekiyorum zannetmesinler diye korkuyorum bazen. Geçen gün böyle bir şey hissettim.
Hepsi bende.
Çünkü mesela bir kadın vardı ve yanında büyük ihtimal sevgilisi ya da eşi vardı. Böyle kalktım, elimde de tam telefon o şekilde kalmış böyle.
Neredesin?
Yani normal düz dururken şöyle duruyor elimde yani.
Biri işaret.
Adam da bana baktı böyle. Sonra ben hemen telefonumu böyle düzelttim falan, böyle bir şeye bakıyormuş gibi yaptım. Geldi telefonuma falan baktı biraz böyle. Fark ettim yani, rahatsız olduğunu anladım. İnsanı üzüyor.
Son oyun.
Bu hale gelmemiz insanı üzüyor.
Spike A'da düştü.
Biz bu hale geldik arkadaşlar maalesef.
Çok geç.
Evet. Ya ah bak gel gel. Aa size Odin'i de göstereyim de dur. Şimdi fakir arkadaşlar görmedim demesin. <laughs> YouTuber olmasam almam böyle şeyler. Yo, alınır mı oğlum ya? Manyak mısın? 300 lira vereyim mi bir kostüme? Bak o da ne biliyor musun? Diken. Aa bu kötü lan. Bu çok kötü. Her yeri dikenli burnunda oğlum. Bu iyice çok rahatsız edici. Bunun hiçbir yerine tutamazsın yani. Neyse ben Phantom'dan devam ediyorum. Çünkü tek animasyonum onda maalesef. Diğerlerini alamadım. Şimdi buradan flash atsam yine burada var mıdır biri? Ne diyorsunuz? Git kanka. İlk sen git hadi. İlk sen öl. Git la. Hadi. Koş. Helal. Sağ ol kanka. Ben oradan nasıl kaçtım bilmiyorum. Evet bizimkini öldürttüm arkadaşlar. Ben de öldüm. Yani işte öyle. Yani artık toplumda benim gibi olan arkadaşlar vardır. Yani telefonunun tutma şeklinden insanlar rahatsız olur diye düşünüp sürekli böyle zorlanmak. Yani ben artık böyle tutuyorum telefonu bak böyle. Kamerası hani şey diye karşımdakine ben seni çekmiyorum ne olur rahat ol dermiş gibi. İşte bak birkaç şerefsiz yüzünden bu hale gelmek, toplum olarak bu hale gelmek çok üzücü. Gerçekten çok üzücü. Yani bizim bundan endişelenmemiz normal bireyler olarak çok rahatsız edici. Büyük ihtimalle size de ne oldu? Hemen de kaçıp ok atıyorsun ya. Buradan da gitmeyeceğim. Heh, bak şimdi size nasıl bir mind games yapıyorum izle. Oradan gittiğimi düşünün siz. Hadi. Hadi bakayım. Ne yapıyorum biliyor musun? Bizimkiler A gidecekler. Ben de B'den oyunu bitireceğim. Şimdi ben buradan giderim ama kanka koş, burada değil adam zaten, koş. Bende hile var oğlum. Burada değil adam, ben biliyorum. Bak bizim Fate ses veriyor. İyi versin. Devam baba. Tamam. Size Azerice.
Son 10 saniye.
Yok, onu son birazdan söyleyeceğim. Şu Omen'i bir bıçaklayayım, size bir şaka yapacağım Azerice. Oğlum bizim Reyna ne yapıyor?
Tek tabanca.
Bizim Reyna satıyor oyunu. What the hell? Bizim Reyna oyunu satıyor. Reyna ne yapıyorsun lan Reyna, deli. Lan ne yapıyorsun? Manyak.
Deliyiz be kanka, ne yapacaksın ya? Birileri göt.
Kanka boş ver, boş ver. Sen onları boş ver kanka. Mute'la onları, biz devam edelim oyunumuza.
Yok ya, sarmıyor öyle ya. Tek taraflı sarmıyor.
Bak şimdi ben bunu var ya şu an yanımda olsa bunu var ya tek yumruk olsun kanka, NT diyelim.
Bir yerinde de bile herkes göt göstermiyor. Sage abim
Devam edelim biz. Bunu var ya bir döver. Aha. Bu öldü arkadaşlar. Sage şu bombayı al. Sage bombayı al. Sage. Tamam yemedik.
Bu adamın okuna saygı.
Ya Reyna. Bomba al. Sage bomba. Lan Reyna almasın dur. Ya bak bombayı da ben kuruyorum. Adam arkadan gelip popoma vuracak şimdi bak. Ben size söyleyeyim bu burada. Yukarıdan çıkacaksın sen. Ben seni biliyorum. Bu hemen sürekli CT'den oynuyor. Bir analiz yapacaksın abi. Bu buradan çıkacak. Gel. Oğlum sen çekilecek çile değilsin ya. Yine bak base'de bekliyor işte. CT'de bekliyor salak salak. Evet hadi bakalım. Hadi hadi çocukları eğlendirelim. Haydi. Bak aldı Spike'ı. Base'de bekleyecek şimdi yine. Haydi. Arda şimdi ne yapacağımızı biliyorsun değil mi? Hatta şöyle seti de dizeyim bak al. Bıçak burada, tabanca burada, Phantom da burada. İş başa düştü. Herkesi öldürmem gerekiyor çünkü bu adam... Kafama alsaydın kanka. Adam saklanacak. Aha. Timing'e düştü eleman. Birisi ölünce. Hemen yerini terk etmeyeceksin asker. Gelir biri. Bak bu skin çok güçlü bir skin ama çok tehlikeli bir silah. Önemli birinin eline geçerse yani çok sıkıntılı bir skin.
Az önce küfür ettim yanlışlıkla galiba ama dil sürçmesinden. Bu Omen iyi saklanıyor ya. Evet arkadaşlar. Evet. Gel de oyna şimdi bu oyunu. Vallahi I don't wanna play this game anymore ya. Yemin ederim. Yemin ederim o yani.
Bir düşman kaldı.
Şimdi bu Omen'i bul. Dev gibi haritada bul. Az önce beni 3 kişi burada sıkıştırdınız. Bir dakika. Bir dakika düşünüyorum. Aa, biliyorum nerede oynadığını bunu. Nerede biliyor musun? Bak tam şurada. Orada olduğuna eminim. Oğlum birazcık harita okuyuşu diyorum size. Boşuna mı diyorum? Şaka mı zannediyorsunuz bunu? Gerçek oğlum bunlar. Hayat deneyimi. Bak 14 saniye kaldı. Alacağım ama öyle. Rahat. Burada çünkü çocuk biliyor.
Son 10 saniye.
Oğlum bunların hepsi deneyim. Deneyim, tecrübe bunların hepsi. Bizim Reyna da öyle avel avel dolaşsın etrafta.
Bu yarının son.
Ver lan şu bombayı. Ya oğlum ya bunu niye yapıyorsun bana ya? <laughs> Bunu bana niye yapıyorsun bunu?
Niye öyle güzel dille dedin ki şimdi? Vicdanımla niye oynuyorsun ki?
Vicdan da varmış çocuğun. Ya böylelerini acımayacaksın abi. Böylelerini direkt banla. Adamsın. 140 attım da ölmedi ya. Çocuk şu an hepimizin emeğiyle oynuyor ya. Ben 600 lira verdim lan bu oyuna. Ben de oynayacağım lan. Oynayın, devam edin. Bir dakika, bir dakika. Tamam. Sen öldün çocuk. Sen öldün. Oğlum ölsene. Evet, karşı takıma zar zor bir şekilde geçtik. Bizim Reyna trollüyor ama olsun. İlk roundlarda maalesef Ghost alamam. Çünkü bu skill'leri almam lazım. Buna gerek var mı? Oo, burada var. Şu an karşı takım benim yine hile olduğumu düşünüyorlar. Evet, Breach Report. Oğlum bak izleme, söveceğim, yettin artık. Breach Report. Breach nasıl hile güzel çalışıyor mu abi? Çalışıyor kardeşim benim. Hayır anasını satayım, gören de 77 kill alıyorum zannedecek. Böyle 2-3 tane sırf zeki olduğum için biliyorum yerlerini. A'da bunlar. Helikopter attı adam, A'da bu. Tamam gelsinler. Ama bak şimdi neden bunu buraya koydum biliyor musun? Bak.
Tam burası.
Burayı işaretliyorsun. Bırak da kursun oğlum. Kursu öldüreceğim adamı zaten. Kur. Tamam.
Spike yerleştirildi.
Öldü. Ne?
Bir düşman kaldı.
Adamsın. Al al. Ya ben malım. Ben malım, evet malım. Abi size biraz Spectre ile oynayayım mı? Bak şimdi Spectre'si de böyle yine her yeri dikenli. Yağmacı, klasik yağmacı. Ben Spectre ile oynamayı gerçekten çok seviyorum. Çünkü bu oyun koşarak oynanır abi. İzle şimdi. Arda senden sinsi bir müzik istiyorum. Sinsi. Bunlar BD'ler. Bu öldü. Devam. O bir dakika, o da almış. Aa, bir tane daha enayi var. Ya da benden aldı onu. İkisinden biri. O enayi ben olabilirim. Aynı skinleri almış. Ya ben böyle pusarak oynamayı da hiç sevmem ama bir dakika birini... Şimdi ikincisinde şöyle bir şey yapacağız.
Bir düşman kaldı.
Ah! Gel lan gel gel. Baba bir de bir şerefsiz seni döverim ha. Lavuğun yazdığı şeye bak. Bilendim sana. Çok bilendim, hasmımsın. Lan hayır ya. Lan dur. Bilenme bana. Evet az önceki el bazı tatsız olaylar yaşandı. Bu el olmayacak. Flash'ım da yok ki, ben flashsız bir hiçim. Önce flash atarım sonra öldürürüm. Benim olayım budur abi. Ama ultim gelecek ama. Öl la.
Spike A'da düştü.
Aa, bir dakika. Hop.
Ya illa şunu mu yapayım sana? Ha? İlla böyle mi öldüreyim?
Bir düşman kaldı.
Heh, illa böyle oh tüm şarjörümle tarayıp o efsane parasını verdiğim animasyonla da reload mu atayım he? İlla. Jündiki nasıl da kudurdun ama daha bitişik. Bunlara çok dikkat ediyorum ben ya. Ben lisede en sevdiğim ders benim edebiyattı. Zaten şiire falan da oradan başladım. Benim şiir defterim var. İzleyenler bilir. Eski izleyen takipçilerim bilirler. Ve zaten üniversite sınavında da en çok edebiyattan doğru yapmıştım. Belki ondan kalmadır ama bu D, da, mi, m, ki, k yok. Sadece ki. Bağlaçları doğru yazıyorum. Doğru yazılmasına da dikkat ediyorum. Ama onun dışında yazım hatalarına mesela rahatsız olmam ben. Mesela ne yapıyorsun yazmakta bir sorun yok. Çünkü onu sen zaten biliyorsun ve bilerek yanlış yazıyorsun. Ama bağlaç farklı bir şey. Bağlaç bir Türkçenin bir zenginliği bağlaç. Yani bir kelimeyi yanlış yazmak değil bağlacı yanlış yazmak. Farklı şeyler benim için. Herkes için farklı tabii. Şimdi bu çocuk buraya bakıyorum ama solda büyük ihtimalle. Ve bu çocuk arkamdan gelecek. Şuradan falan mı çıkacaksın, ne yapacaksın? Bu kadar da olmasın.
Ayakta kalan son oyun.
Ayakta kalan son oyuncu mu? Nasıl oğlum? Zaten ben iki kişi kestim. Matematiğim kötü arkadaşlar. Bir kişi kestim. Evet, evet, evet.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Lan oğlum. Onu öldürürdüm de bilerek vurmadım. Video uzasın diye. Hops.
Rüyalar.
Anladın mı? Arada böyle artistlikler yapıyorum. Bu aralar çok fazla çekirdek çıtlıyorum. Aşırı çok çıtlıyorum. Önceki videoda da biraz çıtlamıştım galiba. Bugün ara verdim. Çünkü gerçekten abarttım artık yani. Yüzümde sivilce çıkacak. Çünkü ben çok yakışıklı olduğum için sıkıntı olur. <laughs> Oha. Güzel bir flick dönüştü. Ay bak mesela bu kostümü hiç beğenmiyorum. Gerçekten bu kostümü kim alır yani? Bu kostüm kötü arkadaşlar. Zevkler ve renkler tartışılmaz ama bu böyle bir zevk yok. Bu zevk değil. Spike yerleştir. Aa 30 kilo olmuş. Aa arkadan geleceğimi düşünmüyor şimdi bu çocuk.
Bir düşman kaldı.
Oh. Vur lan artık ha, tamam. <laughs> Biraz rahatsız ediciydi ama. Ben alayım mı bunu? Teşekkürler. Bak bak hayvanların eğitildiğini biliyordum zaten. Ama bu çok etki, çok hızlı oldu ve beni mutlu etti açıkçası Reyna. Gerçekten beni mutlu etti. Tebrikler. Şimdi olay ne biliyor musunuz? Bizim Reyna'yı kışkırttı bizim takımdakiler. Trollediler. Fade falan trolledi. Bizim Reyna da dedi ki ben size mi win aldıracağım lan dedi. Ve yanlış yola, şeytanın yoluna saptı. Köpeğin yoluna saptı. Ama ben onu tatlı dil, iti, köpüğü, boku püsüğü deliğinden çıkarır derler. Ben bunu düzgün konuştum. Şu an mesela doğru yolda. Her gün namazına başladı. Her gün camide görüyorum ben bunu. Abi a gelmeyin ne olur ya. Benim bu taktik de Breach'te çok sağlamdır bu arada arkadaşlar. Bak şöyle işaretliyorsunuz bomba kurulacak yeri. Ve şurayı işaretliyorsunuz. Sonra Reyna herkesi öldürüyor zaten.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Oy, aradan kıstırdım lavuğun kafasını. Aa, enayi silah. Ama bu daha pahalı. Yok neyse. Bugün size masamda ne var serisi yapacaktım. Açıkçası aklımda vardı ama video bitti. Çok da uzun olmasın. Ben videoların çok uzun olmasını sevmiyorum. Çünkü bizim videolarımızda her saniye değerli gibi. Yok lan, ben böyle bir şey dersem bu çok egoist olur. Bunu sizin demeniz gerek. <laughs> Hiç buraya Arda buraya koyma. Bu son el, o yüzden aç gibi oynayacağım. Hepsini benim öldürmem lazım. Bak bizim Reyna öl. Oğlum adam senin önünde beni nasıl vuruyor ben anlamıyorum.
Bitti.
Aha üçü de orada.
Ne görecekler?
Hadi oğlum.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
GG game. Bak yine bak.
Savunucular kazandı.
31 kile bitti abi oyun.
Dolduruyorum.
Bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Bir de hepsini dedim de başka ne kaldı? Bay bay. Bay bay. Oh yeah.